Değerli izleyenlerim, bugünkü Ab-ı Hayat programında hepimizi çok yakından ilgilendiren e, önemli bir meseleyi ele alacağız. Ölüm meselesi. Ölüm insana görünüşte korkunç geliyor ve hepimiz muhakkak bir takım yakınlarımızı kaybettik. Annemizi, babamızı veya evladımızı veya akrabalarımızı veya yakın dostlarımızı ve hepimiz şunu da kesin biliyoruz ki onlara gelen ölüm gün gelecek bize de uğrayacak. Ve şu dünyada hiçbir insan ebedi kalmamış, biz de ebedi kalmayacağız. Bu durumda acaba ölümün hakikati nedir, mahiyeti nedir? Bunu bilmekte fayda var. Ölüm var ölüm, ölünde görün demişler. E, ölünce gerçi bunları göreceğiz de ama daha evvelinde bunları görmek, bunları anlamak çok daha anlamlı olacak. Allahu Teala Tebareke suresinin başında şöyle bildiriyor. Ellezî halakal mevte vel hayate. O Allah ki ölümü ve hayatı yarattı. Liyebluvekum eyyüküm ahsenu amele. Hanginizin ameli daha güzel? Bunu ortaya koymak, denemek için. Demek ki bizlerin şu ölümlü dünyaya gönderilmeleri, yaptığımız amellerin ortaya çıkması, neler yapacağımızın, hangimizin daha güzel amel işleyeceğinin bilinmesi için. Bundan dolayı Allahu Teala insanları dünyaya gönderiyor. Ardından da imtihan bitince ölümle diğer aleme insanları alıyor. Şu aleme baktığımızda aslında her şeyde bir fanilik damgası var. İşte e, yazın mesela etraf yemyeşil, sonbahar geldiğinde renkler sararıyor. Kış geldiğinde adeta dünyanın üzerine beyaz bir kefen örtülmüş oluyor. Ve burada şunu görmüş oluyoruz. Her şey fani. Güneş çok büyük bir gök cismi ama işte her akşam olduğunda güneş kayboluyor. Adeta şu dünyadan gideceğimizi o da bu tarz geliş gidişleriyle bizlere göstermiş oluyor. Kur'an-ı Kerim'de ecelimizin mukadder olduğu bize anlatılır. Yani her insanın eceli takdir edilmiş, kurulmuş bir saat gibi. Nasıl ki bir saati diyelim sabah namazına uyanmak için kurmuşsak, saat beşe kurmuşsak söz gelimi, saat beşte o çalar, ne bir saniye evvel ne de bir saniye sonra tam beşte çalmaya başlar. Onun gibi Allahu Teala her birimiz için bir ecel belirlemiş ve hiçbir insanın Allah'ın izni olmadan ölmesi söz konusu değil.
Kur'an-ı Kerim ölüm karşısında acizliğimizi bize şöyle bildiriyor. Eynemâ tekûnû yudrikumul mevt. Siz nerede olursanız olun ölüm size ulaşacaktır. Velev kuntum fi burucin müşeyyede. Çok muhkem burçlarda olsanız bile. Buradaki burç kale anlamında olabilir. Yani çok sağlam kalelere de sığınsanız ölüm size gelecek. Bir de semadaki burçlar. Dünyadan çıkıp da semaya gitseniz ölüm orada da size gelecek. Ve Cuma suresinde Allahu Teala şöyle bildiriyor. Kul innel mevtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulâkîkum. Yani kendisinden kaçmış olduğunuz e, ölüm size muhakkak ki gelecektir. Bu konuda e, İstanbul'un da sembollerinden olan Kız Kulesi e, belki güzel bir misal olabilir. Anlatıldığına göre eski zamanda e, işte o zamanın kahinleri Roma İmparatoruna demişler ki kızınızı bir yılan sokacak ve kızınızın ölümü buradan olacak. Bunun üzerine Kız Kulesi'ni yaptırmış ve e, dışarıdan hani yılanın oraya gelme ihtimali söz konusu olamaz diye düşünmüş. Böylece e, kızını ölümden kurtarmak istemiş. Ancak kızının sevgilisi e, ona e, çiçeklerle geliyor. Meğerse o çiçeklerin arasına da bir yılan karışmış ve o şekilde o yine orada ölümü tadıyor. Velev bu efsane kabilinden de anlatılmış olsa aslında mühim bir gerçeği bildiriyor. E, muhakkak ki ölüm insana gelecek. Karada da gelir, denizde de gelir, havada da gelir. Ölüm her yerde insana gelir. Acaba nerede öleceğiz? Bunu bilemiyoruz. Ve mâ tedri nefsun mâzâ teksibu gade. Hiçbir nefis yarın ne kazanacağını bilemez. Ve mâ tedri nefsun bi eyyi ardın temut. Ve hiçbir nefis arzın neresinde öleceğini de bilemez. Bu taraf ilahiden belirlenmiş. Bize düşen emaneti almak için görevli melek gelinceye kadar emaneti korumaya çalışmak. Yani ruh bize bir emanettir. Allah bize emaneten vermiş. Bunu muhafaza etmek de görevimizdir. Necip Fazıl şöyle diyor. Minarede ölü var diye bir acı sala, er kişi niyetine saf saf namaz ne ala. Böyledir de ölüme kimse inanmaz hala, ne tabutu taşıyan ne de toprağı kazan. Aslında ölüm çok büyük bir gerçek. Herkesin bildiği bir gerçek ama nedense insanlar buna pek inanmak istemiyor. Adeta dünyada ebedi kalacaklarını zannediyorlar.
Kafirler öldükten sonra yeni bir hayata inanmadıklarından onlar şöyle demişler. Kur'an-ı Kerim'in bize naklettiği üzere مَا هِيَ اِلَّا hayatuna dünya, yani varsa da yoksa da şu dünya hayatımız, nemutu ve nahya, ölürüz yaşarız. Ve mâ yuhlikuna illa dehr, bizi helak edecek ancak zamandır. Yani zamanın çarkları insanları öğütecek, insanlar yok olup kaybolup gidecek. Onlar e, ölüme bu şekilde bakmışlar. Ve onların bu şekilde e, ölümü tabii tesadüfi bir hadise gibi görmeleri ve ölümü düşünmemek istemeleri adeta bizlere deve kuşunu hatırlatıyor. Hani deve kuşu avcıyı görünce kaçarmış ama bakıyor kaçmakla kurtulamayacak, başını bu defa kuma sokuyor. Ta ki avcı onu görmesin. Halbuki koca gövdesi dışarıda, avcıya hedef durumunda. İşte biz insanlar ölümü her ne kadar görmezden gelecek de olsak ölüm avcısı bizi daima görüyor ve zamanı geldiğinde emaneti bizden alacak. Bununla alakalı tabii şairler epey şeyler söylemişler. Ben bunlardan mesela Yunus Emre'nin şu sözlerini nakletmek isterim. Şöyle diyor Yunus Emre: nehirler aktı geçti, kurudu vakti geçti. Nice han, nice sultan tahtı bıraktı geçti. Şu dünya bir pencere, her gelen baktı geçti. Şu anda dünya penceresinden bizler bakıyoruz. Bizden sonra başkaları bakacak. Bizden evvelinde de daha nice insanlar e, bu dünyaya baktılar. Mesele sadece dünyaya bakıp geçmek değil, şu dünyada hayatını dolu dolu değerlendirmek, ahiret hesabına değerlendirmek. Yine Yunus Emre diyor ki, geldi geçti ömrüm benim, şol yel esip geçmiş gibi. Hele bana şöyle geldi, bir göz yumup açmış gibi. Ölüm olayı tabii acı bir olay. Yakınlarımız vefat ettiğinde üzülmemek mümkün değil. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın erkek çocukları daha çocuk yaştayken vefat etmişler. Bunlardan bir tanesi de İbrahim. İbrahim defnedilirken Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ağladığı görülüyor. Sahabe soruyor, ya Resulallah siz bizi bundan men etmemiş miydiniz? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Ben diyor ölüm olayında ağlamaktan men etmedim. Benim men ettiğim saç baş yolmak ve feryat etmek. Ben bundan sizi men ettim. Yoksa diyor göz yaşarır, kalp ürperir. Demek ki ölüm olayında gözün yaşarması, kalbin ürpermesi gayet normal bir şey. Ama ölenin ardından saç baş yolmak, feryadı figan etmek bu bir Müslümana yakışmaz.
Ve zaten Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sözlerinin devamında da oğlu İbrahim'e seslenerek şöyle diyor. Ey İbrahim, diğer alemde seninle beraber olacağız. Bu bize teselli veriyor. Eğer ahiret olmayacak olsaydı o zaman bizim üzüntümüz çok daha fazla olacaktı. Allahu Teala Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsında bize şöyle buyuruyor. Ey peygamber, biz senden önce hiçbir peygambere ebedilik vermedik. Sen öleceksin de onlar baki mi kalacak? İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Başka bir ayette ey peygamber sen öleceksin, onlar da ölecekler. Ee, işte Necip Fazıl demiş ki ölüm güzel şey budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Allahu Teala en sevdiği kuluna ortalama bir ömür vermiş. altmış üç yıllık bir ömür. Daha sonra onu huzuruna almış. İşte böyle olunca ölümden korkmanın bir anlamı yok. Ölümden korkmak değil, ölüme merhaba diyebilmek lazım. Yine Necip Fazıl'ın ifadesiyle o dem ki perdeler kalk, kalkar, perdeler iner, Azrail'e hoş geldin diyebilmekte hüner. Tabi bunu diyebilmek için de hazırlıklı olmak lazım. Ömür boyu her an ölecekmiş gibi hazırlık içinde olmak ve gafil yakalanmamak. Yoksa bir kısım insanlar mesela bir içki meclisinden dönüyorlar, bir trafik kazası gerçekleşiyor, alkollü bir şekilde Azrail'e öyle yakalanıyorlar. Bir kısmı uyuşturucu kullanırken fazla dozajdan dolayı hayatını kaybediyor. Daha nice böyle kötü ölümler var. Bize düşen imanlı bir şekilde yaşamak, güzel ameller yapmak ve o iman ve amel üzere güzel bir şekilde ruhumuzu teslim etmek. Kur'an-ı Kerim dönüşün Allah'a olduğunu bize bildiriyor. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Ee, cenaze evlerine gittiğimizde bu ayet genelde okunur. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Yani biz Allah'a aidiz ve ona döneceğiz. Bu dünya daimi bir yer değil, geçici bir imtihan salonu. İnsanlar şu kısa dünya hayatında belli bir imtihana tabi olacak ama ardından huzur-u ilahiye dönülecek ve orada ebedi bir hayat olacak. Aslında Allahu Teala her gece bize ölümü kısmen tattırıyor. Uyku ölümün küçük kardeşidir. İşte e, ölümün kardeşiyle her gece tanışıyoruz. E, altı yedi saatlik uykumuz oluyor ve bu altı yedi saatlik uyku küçük bir ölüm.
Neler olup bitiyor o anda bilemiyoruz. Ama e, yine e, ruhumuz faaliyetine devam ediyor. Rüyalar falan görüyor. Ama ceset e, yatakta uzanmış vaziyette duruyor. İnsan her gece adeta kısmen böyle öldüğü gibi e, zaman gelecek tümüyle bir ölümü yaşayacak ama ruh o hayatta yine devam edecek. E, nasıl ki uyku olayında ruhumuzun hayatı devam ediyor, ölüm olayında da e, ruhun hayatı başka bir alemde devam edecek. Ve ölüm dediğimiz olay aslında ruhun bedenden ayrılma olayıdır. Yoksa ruhun ölmesi olayı değildir. Ve zaten e, ölüm yeni bir doğumdur. Mesela bir yumurta düşünelim. Yumurtanın içinde civciv var. E, o civciv daracık bir yere sıkışmış durumda. Ne zaman ki gagasıyla e, kırdı ve o zaman oh be dünya varmış diyecek. Daha geniş bir aleme açılmış olacak. Ölmüş olanlar da birden farklı bir boyuta geçiyorlar ve onların o hayatta, o alemde hayatları devam ediyor. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Hazreti Adem'den günümüze kadar vefat etmiş ne kadar kimse varsa bunlar bedenleri itibariyle öldüler ama ruhları itibariyle onların hayatı şu anda devam ediyor. Kur'an'ı bir bakışla baktığımızda ölülerin şu anda da hayatta olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şöyle bir ibare geçer. Ennâsü finniyâm izâ mâtu intebehu. Bu hadis olarak da bazı rivayetlerde var. Muhtemelen zayıf bir rivayet. Hazreti Ali'ye nispet edilmesi de söz konusu ama alâ külli hal güzel bir ibare. İnsanlar e, uykudadır, öldüklerinde uyanırlar. O zaman şu dünya hayatı altmış yetmiş yıllık bir hayat uzunca bir uyku gibi oluyor. Ve insanlar şu dünya hayatında gerçekleri o kadar da göremiyorlar. Mesela kafir olan birisi kabirdeki hayata inanmıyor. Ahiretteki hayata inanmıyor. İşte meleklere inanmıyor. Ama öldüğü zaman artık bu kimse zaten meleğe muhatap olmuştur. İnanmadığı bir melek gelip onun ruhunu kabzetmiştir. Kabirde hayatı inkar ederken kabir hayatında münker nekir onu suale çekmişlerdir, sorguya çekmişlerdir. Ve kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe veya cehennem çukurlarından bir çukur hadisinin ifade ettiği tarzda orada cehennem çukurlarından bir çukur manasını zaten yaşamaktadır. Demek ki kafir bile öldüğünde artık bu gerçekleri görecek. Ama asıl marifet ölmeden evvel ölmek, yani ölmeden evvel bunları anlamak.
Bundan dolayı mutu kable en temutu denilmiştir. Ölmeden evvel ölün. Yani daha size ölüm gelmeden önce sanki kendinizi ölmüş gibi kabul edin ve ölmekle anlayacağınız gerçekleri şu dünyada anlayın. Yoksa kafir olan bir kimsenin artık ben Allah'a inandım, artık ben ahirete inandım, meleklere inandım demesi ölümden sonra bir mana ifade etmeyecektir. Bu şuna benzer. İmtihan esnasında işte soruların cevabını hatırlayamayan bir kimse kağıt elinden alındıktan sonra kağıdımı bana geri verin ben bir şeyler yazacağım demesi gibi bir şey. Kağıt elindeyken yazması gerekir. Şu anda bizler yaşayan kimseler olarak elbette e, imkanlara sahibiz. Ölmeden evvel ölmek ve kendimizi ona göre hazırlamak gerekiyor. Bir kabristana uğradığımızda eğer dinleyebilsek kabirdekilerden şöyle sesler duyabiliriz. Bunlar manevi seslerdir. Onlar bize derler ki ey dünyadakiler, sizler amel ediyorsunuz ama amellerinizin neye tekabül ettiğini, karşılık geldiğini bilmiyorsunuz. Bizler ise biliyoruz ama artık elimizde amel etme imkanı yok. Çünkü dünyaya tekrar dönüş söz konusu değil. Bu açıdan kabir ziyareti önemlidir. Kabirleri ziyaret etmek ve hem oradakilerin ruhuna Fatihalar, Yasinler göndermek hem, hem de kendimiz için bir ibret almak lazım. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kabir ziyaretini e, tavsiye etmiştir. Ve kabirlere gitmek bize ölümü hatırlatır. Ve bu noktada rabıtayı mevt denilen ölümünü düşünmek, dünyadan fani olduğunu, dünyadan gidici olduğunu mülahaza etmek bizleri diğer aleme hazırlayacaktır.